Gözü göz değildi o kızın. Ben ilk gördüğümde anlamıştım zaten.
Sıcak, sıcak.
Tabii çocukluğunu bildiğimiz için insan duygusallaşıyor. Farklı bir şekilde düşünemiyor. <laughs> Öyle değil mi Belmacığım?
Öyle. Öyle.
Hayır, Ada çok kez söylemiş de tabii kimse inanmayınca.
Tabii canım. Ada sürekli söylemiş. Ama Bora Bey ne yapmış? Gerçeklere kulaklarını tıkamış böyle tıkamış. Gerçeklere kulaklarını tıkamış.
Bizim Ada çok öngörülüdür. Yani biz onu öyle yetiştirdik Zafer Bey. Şimdi Bora Bey baştan Ada'ya inansaydı, güvenseydi bu yaşananların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Bizim kızımız hemen öyle herkese güvenmez.
Bu Bora da konduramadı demek ki. Yani çocukluğunu bildiği için birlikte büyüdüler çünkü o yüzden.
Kusura bakma Zafer'cim, konuşmayayım diyorum ama daha fazla dayanamayacağım. Pardon da sizler neyi ima etmeye çalışıyorsunuz acaba? Ada şöyle, ada böyle, ada anlamış, o anlamış. Benim oğlum, yakışıklı Boracığım da her şeyi gayet iyi anlamış kendi zekasıyla.
Ada olmasaydı zor anlardı. Ay yeter artık söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da yani.
Söyleme sen bir şey.
Bırakın söylesin.
Ha söyleyeyim mi? Ay durun o zaman ben bir şey...
Yasemin, ablam bak çok da sıcak oldu. Belma Hanım'a da sıcak bastı biraz sanki. Sen koş mutfaktan hepimize böyle birer büyük bardak soğuk su getir. Bir güzel içelim Mert'in üzerine.
Getireyim. Bana da ateş basmıştı, ateş.
Ay.
Soğuk su getir Yasemin. Kahve yap Yasemin. Ben evin hizmetçisi. Ben neyim bu evde ya? Her şeyi, her işi ben yapıyorum ya. Anam! Anam! Alo, Rüzgar. Ne yaptın? Konuştun mu?
Yasemin ablacığım konuşmak ne kelime. Vallahi yıktım geçtim ortalığı.
Ne diyorsun? Anlat çabuk. Anlat anlat.
Önce bir güzel Tuğçe'yi terk ettim. Sonra aldım adayı karşıma. Dedim kızım böyleyken böyle. Seni seviyorum kadın.
Allah! Ne diyorsun ya? Aferin sana. Aferin sana, sende iş var. Aferin sana.
Yes!
Yes mi? Kime yes? Ne diyorsun oğlum?
Yani bende iş var. İş var tabii ki ama adada yok. Yani ada istemedi. Red yedik yine. Kalbim o kadar kırık ki Yasemin ablacığım cümlelere dökemem. Paramparça.
Deme be.
Ama ben inanıyorum. Yani senin desteğinle de olacağına çok inanıyorum. Ya öyle ilk seferde pes etmek olmaz yani. Delikanlı adama sığmaz.
Evet. Evet Ayşe ablam ya.
Ayşe abla mı?
O var ya o Hızır abi. O Hızır abi senin ayaklarına kapanacak ablam. Ben inanıyorum. Aldatmak ne demekmiş canım? Sen kimsin? Ay, yukarıda Allah var ablam. Öpüyorum ablam. Sen inayetine şey sahip çık. Çık sahip çık ablam.
Yani yalancı damatları olmasan aslında eğlenceli bir aile biliyor musun Rüzgar?
Ay kesin bir şeyler oluyor bugün. Yani önce Tuğçe ile Rüzgar ayrıldı. Sonra onlar bir kayboldular. Sonra geri geldiler dayak yemiş gibi. Ay ne oluyor ya? Ada? Adacığım? Ya bana biraz anlatsana. Yani ben düşündüm düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Yani ne oluyor? Ben anlamadım.
Düşündün, düşündün. Düşünme. Hayatına böyle büyük değişiklikler yapma. Aa Pırıl. Teessüf ederim. Düşünme sen.
Ya bunun da burnu kalktı. Ama
Ben nasıl çağıracağım Rüzgar'ı ya? Ah Rüzgar, ah Rüzgar. Beni bunu yapmak zorunda bırakıyorsun ya. Allah seni kahretsin. Boynun altında kalsın inşallah. Alo teyzoş.
Oy teyzesi kurban. Ne oldu, bana müjdeli bir haber mi vereceksin? He? Baktın mı şöyle Rüzgar alıcı bir gözle? Düşündün mü bir daha? Söyle bakayım.
<laughs> Bakabildim, bakabildim. Ben de seni onun için aramıştım teyzoşum. Ben Rüzgar'a bir şans daha vermeye karar verdim. Tabii.
Allah! Kız seni! Yemin et! Vallahi mi? Allah sana şükür olsun. Konuşacaksın yani Rüzgar'la. Ha? Gidip konuşacaksın yani, he mi?
Ha, yok, yok. Şimdi orada sen devreye giriyorsun teyzoşum. Şimdi ben gider konuşursam çok istekli gözükürüm. Öyle olmasın, biraz nazlanayım değil mi? <laughs> Şimdi sen onu arasan, desen ki evde buluşsanız, bir yemek memek yeseniz. Hani bizi orada bir araya getirsene, olur mu? Ama benim haberim yokmuş gibi hani.
Tabii. Ben konuşurum. Ne demek ben <laughs> ararım konuşurum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım yeğenimin bahtı bana benzemeyecek ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Kapat. Kapat ben Rüzgar'ı arayayım, Sarı'yı arayayım. Kapat.
Ne kadar isteklisin teyzoşum, tamam. İyi ki de aramışım seni. Hadi bay bay, tamam bay bay, kapattım. Allah'ım sen büyüksün.
Rüzgar.
Yasemin ablacığım.
Müjdemi isterim Sarı. Müjdemi isterim. Bu akşam Ada'yla evde buluşuyorsunuz.
Ada benimle buluşmak istiyor.
Evet, evet.
Yani peki bunu neden kendi bana gelip söylemedi?
Ay istekli görünmek istemedi. Tabii şimdi o kız tarafı sonuçta. Düşünmüş, taşınmış. Demiş ben bir Rüzgar'a bir şans daha vereyim, bir onunla bir görüşeyim demiş. Bak önemli olan bu kızım.
Yasemin ablacığım ben gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bir tanesin sen, yani bir tanesin. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Öyleyimdir. Söylemesi ayıptır. Ha, Rüzgar bak sana ne diyeceğim ha. Güzel giyin böyle. Afili giyin, şık giyin yani. Bir özendiğin bezendiğin belli olsun. Ha, tamam.
Tamam. Tamam peki tamam.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.